Evet. Muhabbet nasıl olmalı? Sevgi duygusu nasıl yönetilmeli? Bunlarla ilgili konu başlıkları, alt başlıkları vardı. İşte inşallah bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Enbiya ve evliyaya muhabbetin ise peygamberlere ve Allah'ın veli kullarına, dostlarına, evliya veli demek, dost demek. Onlara muhabbet nasıl olmalı? Onlar da bir ölçü içerisinde olmalılar. Ehli gaflete karanlıklı bir vahşetgah görülen alemi berzah. Yani öldükten sonra acaba ne olacağız? İslamiyet'in getirdiği bir nurla hepimiz biliyoruz ki ölüm bir son değil. Nasıl ki anne karnında karanlıklar içerisinde yeni bir aleme geldiysek, buradan da yine karanlıklar içerisinde bir kabir alemi, ki orası cennet bahçelerinden bir bahçe de olabilir, cehennem çukurlarından bir çukur da olabilir. Cenab-ı Hak birincisini bizler için inşallah murad etsin ve tahakkuk ettirsin. Ama ehli dalalet için ölüm bir son. Ne kadar sıkıntılı bir şey. Yeni bir kitap aldım, ona bakıyorum. Olabilir inşallah. Biraz konu ağır. Sizler taleplerinizi yazın, bizler değerlendirelim. Belirsizlikle baş etmek diye bir kitap. Yani kaygılarımız ve korkularımız daha çok belirsizlikle ilgili. Şimdi belirsizlik deyince en büyük belirsizlik ne olmuş oluyor? Öldükten sonraki hayat. Deprem olur mu korkusuyla yaşayan insanlar var mı? Evet var. Ne zaman gelir bizi bulur? Korona ya da ne zaman gelir bizi bulur? Bu belirsizliktir. Ama iman nazarıyla baktığımız zaman bütün geçmiş, gelecek her şey Allah'ın nuruyla ne yapar? Nurani bir hale dönüşür mü? Evet, gayet nurani bir hale dönüşür. Niye? Her şey Allah'ın tasarrufu içerisinde. Her şeye gücü yeten ne var? Bir Allah var. Hiçbir şeyi ne yapmayan, başıboş, abes ve hikmetsiz yaratmayan bir Allah var. Böyle bakınca başımıza gelen, gelmeyen, başkalarının başına gelen ufak, büyük, küçük, küresel boyutta ya da küçük bazdaki hemen her olayın arkasında Cenab-ı Hakk'ın hikmet elini görüyoruz. Her şey ne yapıyor? Aydınlanıyor. Aynen onun gibi alemi berzah, yani öldükten sonra ruhların kıyamete kadar kalacakları manevi alem, bir anlamda kabir alemi, ehli, ehli gaflet için karanlıklı bir vahşetgah değil mi? Yani gece tek başınıza bir evde belki yatmaya, uyumaya korkuyorsunuz ama kabir alemi nasıl bir yer? Evet, hakikaten böyle bakınca biraz korkunç gibi. Ama iman nuruyla bakıldığı zaman işte bu eserler bize nuru iman, imani bir gözlük ve bakış açısı kazandırıyor. O nuranilerin vücutlarıyla tenevvür etmiş menzilgahları suretinde sana göründüğü için. Yani birçoğunun Allah'ın izniyle öldükten sonra ne yapıyor? Tasarrufu dahi devam ediyor, edebiliyor.
O aleme gitmeye tevahhuş, yani onlar kimler gittiler? Allah'ın veli kulları gittiler. Hani ölüm güzel şey budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? E peygamber gitti, Allah'ın veli kulları gitti. Allah ne yaptı? Sevdiklerini birer birer sırası geleni ne yapıyor? Yanına alıyor. Şu durumda biz de ne yapıyoruz? Onların gittiği yerden ya da o tarafa doğru gidiyoruz. O aleme gitmeye tevahhuş, ürkmek değil, tedehhüş, o işten dehşet almak değil, belki bilakis temayül, eğilim ve istek gösterme ve iştiyak hissini verir. Hayat-ı dünyevi'nin lezzetini ne yapmaz? Kaçırmaz. Öbür türlü yani bilseniz ki bir yere davet edildiniz. Büyük bir ne var? Bir şölen var. Herkesin çağrıldığı büyük bir davet var ama davet sonunda o yerden, o salondan ayrılan herkes bir çukura düşüp mahvoluyorlar, yok oluyorlar. Ne olur? Oradaki davetteki lezzet ne yapmaz? Sizi hiçbir zaman mutlu etmez. Aynen öyle. Küfür nazarıyla baktığınız zaman dünya dönüyor, biz içinde yaşıyoruz. Fakat hiç belli olmayan bir an ve saatte insanlar patır patır ölüp gidiyorlar. Hani koronanın ilk zamanlarında böyle insanların rüzgara maruz eski minarelerin devrilmesi gibi devrildiklerini görüyorduk ki aynen o şekilde. Tamam da bunlar nereye gidiyorlar? Nereden geldiler, niçin var oldular ve bundan sonra nereye gidiyorlar şeklinde ne var? Bir sorgulama söz konusu. İman nazarıyla baktığımız zaman bu dünya ebedi kalmak için yaratılmış bir menzil değil. Ancak Cenab-ı Hakk'ın ebedi ve sermedi olan Darüsselam menziline davetlisi olan insanların bekledikleri bir ne yer, bir bekleme salonu. Tıpkı havaalanlarındaki ya da otogarlardaki bekleme salonu gibi. Uçağa binmek için ne yapıyoruz? Bir müddet bekleme salonunda bekliyoruz. Aynen o şekilde ebedi hayata gitmek için kısa bir süre. Ebedi hayatın yanında kısa bir ne bekleyiş söz konusu. Yoksa onların muhabbeti ehli medeniyetin meşahir insani insanların meşhurlarının muhabbetin evinden olsa, o kamil insanların fena ve zevallerini ve mazi denilen mezar-ı ekberinde çürümelerini düşünmekle. E bu insanlar ne yaptılar? Bütün hayatları boyunca çok nezih, filtre bir hayat yaşadılar değil mi? Üstad Bediüzzaman ne der? seksen küsur sene hayatımda dünya zevki namına hiçbir şey bilmiyorum. E kendini bu kadar Allah'a adamış, bu kadar ezaya, cefaya, hapse, sürgüne maruz kalmış olan bir insan. Ona zulmedenlerle birlikte aynı toprağın altında eşit, aynı seviyede olacaksa o zaman ne anlamı yok? Bu dünyanın hiçbir anlamı yok. Değil mi? Bir düşünelim böyle. Zalim ve mazlum ne yapıyorlar? Ölüp gidiyorlar. Toprağın altında eşit, aynı seviyedeler. Böyle olmamalı. Zalim izzetinde, mazlum zilletinde bu dünyadan ayrılıp gidiyorsa demek bir mahkeme-i kübraya bırakılıyor şeklinde Haşir Risalesinde Bu dünyadaki olan olaylara hikmet nazarıyla bakıldığı zaman hakkını alamayanların hakkını aldığı mutlaka ne olmalı? Bir yer olmalı. E, dünyada bu gerçekleşiyor mu? Gerçekleşmiyor tam anlamıyla. Dünyevi adalet, mahkeme, gecik, gecikmiş adaletler değil mi? Bunlar hiçbiri dünyadaki haklarımızı almaya bir tamam yetmiyor. O zaman nereye bırakılıyor? Büyük mahkemeye. E, boynuzlu koçun, boynuzsuz olanın boynuzludan hakkını alacağı, üst üste düşen iki yapraktan, evet altta kalanın üsttekinden hak talep edeceği, metaforik benzetme olarak bunlar. Yani o kadar hassas dengelerin, mizanların, terazilerin kurulacağı ne yapıyoruz? Bir yere doğru gidiyoruz. Bu anlamda peygamberlere, velilere baktığımız zaman onların hakkı, hukuku hiçbir şekilde ne olmuyor? Zayi olmuyor. Evet. Yoksa onların muhabbeti ehli medeniyetin meşahir-i insaniyeye ve muhabbetin evinden olsa o kamil insanların fena ve zevallerini, mazi denilen mezar ekberlerinde çürümelerini düşünmekle elemli hayatına bir keder daha ilave eder. Yani hem ben gideceğim hem benimle beraber iyi insanlar, güzel insanlar, adil insanlar ne yapacaklar? Ölecekler, gidecekler. E o zaman bu dünyanın neyi yok? Hiçbir önemi yok. Hakikaten hiçbir önemi yok. Yani bu kafirler, inançsızlar nasıl yaşıyorlar? Bu ölüm onları nasıl ürkütmüyor ki? Çok ürkütüyor. Renklerini kaçırıyor. Huzurlarını alt üst ediyor. İnançsız birinin yanında siz ölümden, hastalıktan, yok olmaktan ne yapamazsınız? Bahsedemezsiniz. Bütün lezzet ne yapar? Zirü zeber olur. Anında uykudan uyanmış gibi ne yaparlar? Olurlar. Evet, evvelki nazarda ise cisim libasını mazide bırakıp kendileri istikbal salonu olan berzah aleminde kemali rahatla ikametlerini düşünür. Mezaristana nasıl bakar? Ünsiyetle bakar. İşte ölüm Risale-i Nur'da o kadar güzel bir şekilde anlatılmış ki insanın ölüme bakış açısı ne yapıyor? Tamamen değişiyor. Şurada var mesela, buradan alınmış. Madem hepimiz her an ölümle baş başayız değil mi? Evimiz mi bize yakın? Ölüm mü? Dışarı çıktığımız zaman ölüm bize daha yakın. Peki şurada bakalım ölümle ilgili bazı benzetmeler var. Ölüm öteki aleme gitmiş eski dost ve ahbaplarına kavuşmaya vesile. Nasıl ki bir insan nerede olsa, gurbette olsa vatanındaki insanları görmek için ne duyar? Bir içinde arzu ve istek duyar. O zaman başta Hazreti Peygamber olmak üzere yüz yirmi dört bin peygamber nerede? Orada.
Anamız, babamız, çok defa dedemiz, dedelerimizin dedesi nerede? Öbür tarafta onlara karşı bir muhabbet ismi. Yine ölüm, hayat-ı ebediyenin mukaddemesi ve kapısı. Ebedi bir hayat var. Ebedi mi mutluluk inşallah Cenab-ı Hak'tan kuvvetle umut ediyoruz, talep ediyoruz ve istiyoruz. Bize madem iman nimetini tattırdı, bize imanı ihsan etti. Bizi ne yaptı? İman cihetiyle Hazreti Peygamber'e, üstadımıza kardeş eyledi değil mi? İnnemel müminun ihvetün. O kardeşleri ne yapmaz? Cenab-ı Hak ayırmaz. kırkıncı hocam rahmetli öyle derdi. Madem öyle hayat-ı ebediyenin mukaddemesi ve başlangıcı için ölüm ne? Birinci adım. Hakiki vatanlarına ve ebedi makamı saadetlerine gitmeye vasıta. E düşün, bir insan ne olur? Havaalanında eğer çok uzun zaman görmediği vatanına, milletine ulaşmak için o havaalanındaki saatlerin, dakikaların, saniyelerin hesabını yapar. Uçakta rötar varsa ne olur? Canı sıkılır. Bir saat, iki saat, yirmi dört saatlik rötarlar ne yapar? Bütün sinir sistemimizi alt üst eder edebilir. E, ölüm vasıtasıyla ne yapacağız? Cennete kavuşacağız. Bu anlamda ölüm güzel. Bakın ehli dalaletin korktuğu, örktüğü, ürktüğü, renginin kaçtığı, iştahının bozulduğu ölüme karşı üstadın ne kadar güzel yaklaşımları. Devam edelim, bunu biraz okuyalım. Öteki aleme gitmiş eski dost ve ahbaplarına kavuşma vesilesi. Yine Rahman-ı Rahim'in fazlından kendi hizmetine mukabil ahsı ücret etmeye bir nöbet bu şekilde. Okuduğum yerler Risale-i Nur'daki ölüm tanımları farklı yerlerden toparlanmış bir araya getirilmiş. Ay sonu gelir, bankamatikten ne yapacaksınız? Maaş çekeceksiniz. O an bütün hizmetinizin, bir aylık pardon hizmetinizin sonucu ne var? Bankamatikten çekeceğiniz an. Bir lezzet anı değil mi? Ubudiyet ve imtihanın talim ve talimatından bir paydos. E sabahleyin kalktınız, Allah kabul etsin. Nefisle bir mücadele değil mi? Nefis sizi yatağa çekti. Melek ve ilham, onun ilhamı, Rahman'ın ilhamı ne yaptı sizi? Hadi namaza diye hocanın ezanıyla beraber kaldırmaya çalıştı. İnşallah siz kazananlardan oldunuz ve kalktınız. E sürekli kışın, yazın demeden, oruçla, zekatla, hacla, her birinin içine Cenab-ı Hak lezzetini koymuş. Fakat tüm bunların neyi var? Zahiri bir hiffeti var. Evet, ubudiyet ve imtihandan, talim ve talimattan bir paydos. Askere gidenler bilir. Tezkere günü nedir? Adeta düğün günü gibi bir şeydir. Vazifeyi hayattan, külfetinden bir terhis. Gerçekten hayat bazen ne yapabiliyor? Hepimiz için zorlaşabiliyor. Cenab-ı Hak bir kulunu severse ona dünyayı ne yapar? Küstürür. Dünyaya muhabbetimiz ziyade ise fani tarafına henüz bekadan nasibimizin ne yapar? Az olduğunu gösterir. Yine başka bir tanım, zindanı dünyadan bostanı cinana, cennet bostanlarına bir davet. Cennet de öyle bir yer ki gözün görmediği, kulağın işitmediği, beşerin kalbine, hatırasına gelmeyen bir yer. Ve son bir tanım daha okuyalım. Zindanı dünyadan bostanı cinana çıkmak, müziç dağdağı hayatı cismaniyeden. Değil mi? Kalkıyoruz, eğiliyoruz, vücudumuz, hastalıklarımız, şeker hastalığıyla bütün şekerlere, tatlara veda ediyoruz. Tansiyonla bütün tuzlara veda ediyoruz. Kolesterolle bütün kızartmalara veda ediyoruz. Hayatın tadı tuzu ne yapıyor? Kaçıyor, kaçmaya başlıyor. Ama cennette ne yok? Hiç böyle bir kısıtlama yok. Kalori kısıtlaması yok. Dilediğini içebiliyorsun, dilediğini yiyebiliyorsun an be an. Ağacı çağırıyorsun, yanına geliyor. Böyle muhteşem bir şey insan ne yapar? Böyle bir yere şevk duyar. Böyle bir yere ne yapar? İştiyak duyar. Kim? İnsan. Hakiki imanı elde eden insan ne yapar? Böyle bir şeye sürekli bir iştiyak duyar. Vardı öyle benim bir tane yaşlı bir nenem, Allah rahmet etsin. Derdi ki artık daha niye yaşıyoruz ki bu dünyada? Cenab-ı Hak ne yapsın? Bizi yanına alsın. E, inanç olmayınca yokluğa doğru gidiyorsun, karanlığa doğru gidiyorsun. Onun için en büyük şükredeceğimiz şey iman nimeti. Ve hamdin kendisi de ayrı bir şükür vesilesidir. Allah'a hamd edebilmek. Çünkü hamdde ne var? Bütün bunları bize göstereni bilmek var. Onu bulmak var. Bu hakikaten müthiş bir hazine. Elhamdülillahi ala külli hal sivel küfrü ve dalal. Küfür ve dalalet harici her şeye hamdolsun, hamd ediyoruz. Hem güzel şeylere muhabbetin madem sanileri hesabınadır. Bütün güzel olan şeyler, güzellik adına aklınıza ne geliyorsa, madem sanileri yani onları sanatlı bir şekilde yaratanın hesabına. O zaman burada dili doğru kullanın diyor. Ne güzel yapılmışlar tarzında. Ne güzel yapılmış deyince onu bir yapan var, o yapan onu nasıl yaptı? Güzel yaptı. Ama bu ne kadar güzel deyince sanki kendi kendine oldu, tesadüfen oldu gibi. O muhabbetin bir leziz tefekkür olduğu halde hüsünperest, cemalperest zevkinin nazarına daha yüksek, daha mukaddes ve binler defa daha güzel cemal mertebelerinin definelerine yol açar baktırır. Bir yere gitsek, bir kıra pikniğe, baksak ki etrafa neler dağılmış, bir elmas hazinesinden ufak tefek inciler, zebercetler, kıymetli pırlantalar etrafa böyle saçılmış görsek. Neyi merak ederiz? Ya bunların acaba devamı nerede diye düşünürüz değil mi? Araştırır insanoğlu.
Onların devamı ile ilgili ne yapar? Bir sorgulama içerisine girer. İşte insana düşen bu güzel olan ağaç var ya, bu güzel olan çiçek var ya, bu güzel olan sureti insan var ya, e peki arka planında bunlar bir ayna misalse eğer, orada tecelli eden cemali hakiki sahibi kim? Kim bunları güzelleştirmiş? Bir yerde süslenmiş bir sanat eseri varsa onu bir yapan ustayı ararız değil mi? Arka planda insan aklı ne yapar? Bunu arar, onun peşine düşer. O zaman bunu kim yapar diye sorgulamak insaniyetin gereği. Çünkü o güzel asardan, eserlerden ef'al-i ilahiyenin, Allah'ın kainattaki fiillerinin güzelliğine ne yapar? İntikal eder. Hakikaten o kadar güzel manzaralar var ki insan ne yapıyor? Seyrinden kendini alamıyor. Şimdi bir tane hemen bulsam da dikkatleri dağıtmadan sizinle paylaşsam, paylaşabilsem. Onun üzerinden konuştuk, konuşsak. Evet, bir tabii fıtri bir manzara bulsak, onu sizlerle paylaşsak. Önceden bunları hazırlamak gerekiyor ama bir anda bazen aklımıza gelince de hemen paylaşalım istiyoruz. Evet. Mesela şu an yansıdaki yer. Adeta bir yağlı boya, boya tablosu gibi değil mi? Baktığımız zaman Cenab-ı Hak nasıl yaratmış? Muhteşem bir şekilde yaratmış. Harika bir ne var? Bir tablo var. Şimdi bu asar, eser güzelse bunu bir yağlı boya tablosu olarak düşünelim. Bu asar, eser güzelse arka planında ne var? Arka planında onu yaratan Allah'ın güzelliğini görüyoruz. Tablo olarak düşünsek o sanatçının neyini göreceğiz burada? O sanatçının bunu yaratışındaki mükemmelliği göreceğiz. Yani adamda öyle bir sanat harikalığı var ki ne yaptı bunu? Harika bir şekilde yarattı. Harika bir şekilde bunu vücuda getirdi. Bunu göreceğiz. Değil mi? Ama o yağlı boya tablosundaki bu güzellikler ne değil? Gerçek değil. Büyümeyen, kokmayan, hareket etmeyen ama Allah'ın kainat safhasında yaratmış olduğu, sayfalarında yaratmış olduğu bütün güzellikler değişiyor. Güzelliğiyle gözümüze, rengiyle yine gözümüze, o estetik ahengiyle güzellik algımıza neyi var? Bir yansıması söz konusu.
Ve ne diyoruz? Bunu böyle yaratan Allah nasıl yaratmıştır? Fevkalade yaratmıştır ve çok güzel yaratmıştır diye düşünüyoruz. Peki bunlar ne mesabesindeydi? Geçen ders görmüştük. Hepsi bir gölge mesabesindeydi. Asılları ve menbaları nerede olan? Cennette olan güzelliklerdi bunlar. İşte kainattaki her şeye ne yapabiliriz? Bu şekilde bakarız. Hepsini ne yapabiliriz? Bu şekilde görebiliriz. Bütün güzellikler Cenab-ı Hakk'ın neyi? Cemil isminin bir yansıması. Elhamdülillah. Bakış açımız ne yapıyor? Onu bize gösteriyor, göstermiş oluyor. Bu anlamda elhamdülillah kainattaki bütün güzellikler Cenab-ı Hakk'ın neyine? Cemil ismine ve onun cemaline birine bir ayna olmuş oluyor, perde olmuyor. Bütün bu güzelliklere bakıp ne yapıyoruz? Arkadaki ezeli ve ebedi olan, aynı zamanda sermedi olan güzeli görüyoruz. O muhabbetin bir leziz tefekkür olduğu halde hüsünperest, cemalperest zevkinin nazarın daha yüksek, daha mukaddes, o evet ve binler defa daha güzel cemal mertebelerinin definelerine yol açar, baktırır. Çünkü o güzel asardan, eserlerden neye çıktık? Ef'al-i ilahiyenin güzelliğine. Allah güzel yapıyor. Oraya intikal ettik. Ondan esmasının güzelliğine. Cenab-ı Hakk'ın isimleri için ne diyoruz? Esma-i Hüsna tabiri kullanılıyor değil mi? Güzel isimler. Oradan sıfatın güzelliğine. Allah'ın neyi var? Bir cemali var. O cemal sıfatı güzeldir. Ondan Zat-ı Zülcelal'in cemali bir misaline karşı kalbe ne yapar? Yol açar. İşte Allah'a ulaşmanın, mahlukattan Allah'a ulaşmanın basamak basamak neyi? İzahı. Güzel olan eserden, bir tabiattan, bir manzaradan yola çıktık. Oradaki fiilin güzelliği, sonra ismin güzelliği, sonra sıfatın güzelliği. Oradan nereye çıktık? Zat-ı Zülcelal'in cemali bir misaline karşı kalbimizde bir yol bulduk. İşte bu muhabbet bu surette olsa hem lezzetlidir, hem ibadettir, hem nedir? Tefekkürdür. Bakın bir taşla bir kuş sürüsü ne yapabiliyoruz? Burada vurabiliyoruz. Bir güzel manzarayı seyrederken Allah'ım ne kadar güzel yaratmışsın dediğimiz zaman tefekkür. Bir saat tefekkür bazen bir sene, bazen yetmiş sene nafile ibadetten hayırlı. E, aynı zamanda sonbaharda solacak olan, kışın yok olacak olan bütün bu güzellikler, baki, sermedi, ezeli ve ebedi olan bir Allah'ın Cemil isminin, cemal sıfatının yansımalarıysa hiçbir zaman yok olmayacak. Depremlerden sonra da yok olmayacak. Dünya kıyametle koptuktan sonra para bulduktan sonra yine onları ne yapacak Cenab-ı Hak cennette bize o güzellikleri gösterecek. Böyle baktığımız zaman ayrı bir lezzet alıyoruz. Hem ibadet etmiş oluyoruz, hem tefekkür etmiş oluyoruz. Anlatırlar. Bediüzzaman Hazretleri bir gün bir tarlanın yanından geçer. Başak buğdaylar böyle oldukça boy vermişler, serpilmişler. Rüzgar vurur böyle bir sağa bir sola yatırır bunları. Bediüzzaman orada şunu söyler, der ki, temaşası benim olsun da bu tarla kimin olursa olsun. Çünkü temaşanın zevki ve lezzeti arka planda ne yapıyor? Çok daha derin hazlar zihnimizde, kalbimizde oluşturuyor elhamdülillah. Peki geldik gençliğe muhabbetin ise. Hem tabiattan örnekler var, hem kendi insan hayatından örnekler var. Bazen yaşlı insanlarla bir araya geliriz. Onlar biraz şaka nevinden derler ki sakın ihtiyarlamayın. Bundan sonra Allah müsaade ederse İhtiyarlar Risalesini okuyalım. Bakalım ihtiyarlık ne kadar güzel bir şeymiş. Öyle der Bediüzzaman. Bana gençliğimi geri verseler bu mealde ihtiyarlığımı ne yapmam? Onunla değişmem. Çünkü ihtiyarlıkta ne var? Apayrı hazineler var. Peki yaşlandık ya da yaşlanmadan önce gençliğe bakış açımız ne olmalı? İhtiyarlığa bakış açımızı da inşallah daha detaylı bir şekilde İhtiyarlar Risalesini pazartesi gününden itibaren başlayarak okuyalım. Bunların her biri bir hazırlık. Yaşlanmadan okursak, yaşlandığımız zaman o nimet ilahiyi daha iyi ne yapabiliriz? Fark edebiliriz. Gençliğe muhabbetini ise madem Cenab-ı Hakk'ın güzel bir nimeti cihetinde sevmişsin, elbette onu ibadete sarf etsin. Değil mi? Yaşlandığın zaman oturamıyorsun, kalkamıyorsun, rükû, secde hepsi zor oluyor. Hastalık varsa oruç tutmak zor oluyor ama gençken vücut dinç. Onu ne yapsan? İbadete sarf etsen sefaate boğuldurup öldürmezsin. Öyleyse o gençlikte kazandığın ibadetler, o fani gençliğin ne olur? Baki meyveleridir. Sen ihtiyarlandıkça gençliğin iyilikleri olan baki meyvelerini elde ettiğin halde, gençliğin zararlarından, taşkınlıklarından ne yapılmış olursun? Kurtulmuş olursun. Yani gençtir yapar, doğru değil. Gençtir daha iyi ibadet eder, doğru. Hem ihtiyarlıkta daha ziyade ibadete muvaffakiyet, alışkanlıklar değil mi? Bir sabah namazına kalkabilmek, yılların alışkanlığı, teheccüd namazına kalkabilmek, yılların nefisle olan mücadelesinin sonucu. Ya hem ihtiyarlıkta daha ziyade ibadete muvaffakiyet ve merhamet ilahiye daha ziyade liyakat kazandığını düşünürsün. En kötüsü de ne? Sefih ihtiyarlar, Allah muhafaza. Adam altmış yetmiş yaşına gelmiş, alnı secde görmemiş. Müskiratta, o alemde, bu alemde konuşmasına bakıyorsun, gençlik hevesatı, hissiyatı halen aklında, fikrinde en kötü olan da bu. Cenab-ı Hak ne yapsın? Uyandırsın hepimizi.
Ehli gaflet gibi on beş senelik gençlik lezzetine mukabil elli senede eyvah gençliğim gitti diye teessüf edip gençliği ağlamayacaksın. Nasıl ki öylelerden birisi demiş. Ne demiş bakalım. Leyte şebabu ye'udu yemen fe ahbiruhu bima fealul meşib. Yani gençliğim, keşke gençliğim bir gün dönseydi, ihtiyarlık benim başıma neler getirdiğini şekva edip şikayet ederek ne yapacaktım? Haber verecekti. O zaman gençlikten şikayet etmemek için gençliğimizi hayır ve hasenet dairesinde ne yapmak lazım? Değerlendirmek, geçirmek lazım. İnşallah Cenab-ı Hak bu anlamda bizi ne yapsın? Muzaffer eylesin, muvaffak eylesin. Pazartesi inşallah İhtiyarlar Risalesi'ne başlayacağız. Bakalım ihtiyarlık ne kadar güzel bir şey. Göremediğimiz, fark edemediğimiz yerleri ihtiyarlığın nasıl? İnşallah onu ne yapalım? Detaylı, güzel bir şekilde okuyalım. Amin. Ya Rabbi kusurumuzu affet, bizi kendine kul kabul et, emanetini kabzetmek zamanına kadar bizi emanette emin kıl. Ya Rabbi şu Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bereketi hürmetine bizi ihsan ettiği maddi manevi rızkımıza bereket ihsanıyla aklımızı, midemize, ruhumuzu, cesedimize, kalbimizi, nefsimize hakim olanlardan et. Amin. Bi hürmeti seyyidil murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.